Kutsal bilip vatanın mukaddes toprağını, en yüceye kaldırıp İslam'ın sancağını, zirvelere asarak Türk'ün al bayrağını, mübarek tekbirlerle gök kubbeyi delelim. Öleceksek, öleceksek yiğidim, adam gibi ölelim. Dorutaylar kıskansın yıldırım hızımızı, yer gök selama dursun, duysun niyazımızı. Yaradan esirgesin ay ve yıldızımızı, şehit kanı bu toprak seccadedir bilelim. Öleceksek yiğidim, adam gibi ölelim. Bir tek, bir tek Hakk'a eğilsin namus şiarı başlar, Hak aşkına dökülsün gözlerden kanlı yaşlar. Sökülsün yüreğimiz hak için arkadaşlar, mazlumun gözyaşını Allah için silelim. Öleceksek yiğidim, adam gibi ölelim. Yeminimiz, yeminimiz şehadet, davamız İslam olsun. İbrahim tevhidine İsmail ilham olsun. Biz, biz bu yoldan dönersek can bize haram olsun. Nasip eyle ya Rabbi, sana şehit gelelim. Öleceksek, öleceksek yiğidim, adam gibi ölelim.